Yine C H P'ye döneceğiz. C H P'nin bir trolü. İmamoğlu'nun trolü.
Bu bir hakikaten o açıdan hakikaten inanılmaz bir adam.
Şimdi üç şey özür diliyorum beş numaralı görseli yansıtın şuraya.
Yani güya
Bu troll tutuklandı. Ve şöyle bir tweet attı. Şimdi burada şu işte kaç karakter vardır işte toplasanız şurada acayip işler var. Burası analize muhtaç. Diktatöryel bir yönetimi devirebilmek için dışarıdan yardım istemek meşrudur değildir.
Evet, yani. Bunun için mi tutuklamışlar? Bu değildir herhalde.
Bu bu son
Başka bir mevzu.
ha?
Başka bir
Budur,
bu son.
mevzu.
bu herhalde ya.
Şimdi e, bu
Tutuklanma kısmını bilmiyorum. Bu deli zırvası şeyler mesela.
Deli zırvası hakikaten bence de.
şimdi bir dakika. Bu bu bu
Türkiye'yi, NATO'yu Türkiye'ye çağıranlar var bir zamanda, biliyorsun değil mi?
Tabii tabii bu kafalar yani.
aslında bunu Machado'nun Nobel Barış Ödülü almasından sonra ben ben bunu Venezuela için söyledim diyor.
Aynı şey tabii. O, o tartışma. O tartışma. Hmm.
Öyle uyduruyor evet.
Ya böyle bir soru sorulamaz.
FETÖ'cü mantığı ya bu tam.
Tabii. İkincisi e, Machado batıcı, A B D e, ve İsrail e, yanlısı ve
Yanlısı birisi. Evet.
Açık açık davet ediyor ya.
ülkesinin kaynaklarını peşkeş çekeceğini aleni söyleyen bir şahıs.
İşbirlikçi ya. Ya nedir bu?
Maduro ülkesinin kaynaklarını peşkeş çektirmeyen, ya dünyanın üç yüz üç milyar varil petrole sahip, dünyanın bir numaralı petrol zengin ülkesi.
Emperyalizmin kuklası.
Evet. En fazla rezerv olan.
Sıkı. Evet. Şimdi bu arkadaş, şu C H P'liler,
Bu Kemal Kılıçdaroğlu'na falan küfür eden adam
Ya işte
evet evet.
mı?
haysiyetsiz falan bir terbiyesiz herif.
Evet evet. Küfür,
Şimdi bu arkadaş
Çok seviyesiz, saygısız
hakaret eden.
İmamoğlu'nun e, trolü,
bir herif.
Evet öyle.
e, C H P'lileri çok sevdiği bir arkadaş. Ben şimdi C H P'lere diyorum ki altı numaralı görselde bunun kardeşi FETÖ'den falan e, şey var.
Doğrudur. Doğrudur.
Bak e, iki bin yirmide attığı tweette bu arkadaşın şu.
Zaten direkt o kafaya.
Zaten Anıtkabir gibi yarı dinsel bir mabedin varlığı sorunlu. Var mı muasır medeniyetlerde bir örneği?
Ha, hadi gidin şimdi bir, bir he.
Şimdi sevgili C H P'liler gidin bu arkadaşa bir sorun.
Bu arkadaşın peşine takılanlar.
Yani konuşun, oturun. İmamoğlu'na bir sorun, konuşun, oturun. Biz karışmayalım Gaffar Yakınca.
Ya, şizofrenik bir durum tabii canım bu yani. Böyle. Bak bu C H P'nin batıcılığı C H P'yi öyle bir yere sürükledi ki
Hı hı.
Ee, yani bir yandan bir ellerinde Atatürk tutacaklar, onu istismar edecekler. Atatürk'ten ekmek yiyecekler. Bir yandan da e, Batı'yı biz temsil ediyoruz diyecekler. <laughs> Cumhuriyet Halk Partisi'nin, bak Cumhuriyet Halk Partisi'nin meclise tavsiye ettiği bir gençlik örgütü gitmiş. Meclis bu hani Milli Barışma Komisyonu var ya hani oraya. Açıklama yapmışlar. Ben dedim ki bu neymiş, ne diyor bunlar? Ya böyle bir Avrupa'dan, Soros'tan, Moros'tan fonlanan bir ekip yani. Bula bula da onu bulmuşlar. C H P de onu tavsiye ediyor bak. Gençlik örgütü diye bunları dinleyin diyor. Orada bunlar şeyin altını çizmişler. Yani bu toplumsal barış olmalıdır. Hani terörsüz Türkiye konusunu şöyle diyor tabii. O anayasanın falan maddesi değişsin falan filana getirmiş. Ama araya bir de L G B T de sıkıştırmış.
Ha.
<laughs> Şimdi, ya şimdi ya bak hiçbir itirazım yok.
Dayanamazlar diyorsun.
İtiraz ettiğim tek şey şu. Dürüst olun,
Canım iyi.
Canımı yiyin.
ciğerimi yiyin ya kardeşim, bu kadar ya. Ya açık olun yani, bir yandan onu bir yandan olmuyor ya. Bak bir yandan Atatürk'e küfür et. Yani çünkü Batılılar ediyor, sen de ediyorsun. Batılılar ediyor, sen de ediyorsun yani. Öbür yandan Atatürk bilmem ne de sahip çık bilmem ne yap. Ya Allah aşkına Erdoğan'ın ya da iktidarın, yani M H P zaten ne olduğu belli, tartışmaya kapalı da Atatürk'le ilgili konu. Yani AK Parti'nin, Erdoğan'ın Atatürk'le ilgili bir hakareti, kötü sözü bir şeyi olmadığı gibi sizden çok sahip çıkıyor. E ortaklarınız Belçika'dakiler, Almanya'dakiler sabah akşam Atatürk'e küfür ediyorlar. Nasıl iş bu ya?
Ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.